Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Nüfusun yaş gruplarına dağılımı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Önce şu nüfusun yaş gruplarına dağılımını piramit üzerinde basit bir şekilde gösterelim. Buraya 15 dedim, buraya 65 dedim. 0 ile 15 yaş arasındaki nüfusa çocuk nüfus diyorum, genç nüfus diyorum. 65 yaşın üzerindeki nüfusa yaşlı nüfus diyorum. 15 ile 65 yaş arasındaki nüfusa da çalışma çağında olan nüfus veya yetişkin nüfus diyorum. Şimdi bu bilgileri kullanarak biraz yorum yapalım. Ekonomik ve sosyal yönden gelişmiş ülkelerde yaşlı nüfus oranı fazladır. Evet, bu doğru bir bilgi. Neden? Çünkü gelişmiş ülkelerde insanlar daha az doğuruyorlar ve daha uzun yaşıyorlar. O yüzden yaşlı nüfus oranı gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Bunu eledim. Yetişkin nüfustaki yaş aralığı daha fazla olduğundan genellikle bu yaş grubundaki nüfus diğer yaşlardan daha fazladır diyor. Bak arkadaş, çocuk yaş dediğim 0-15'in arasına sıkışmış. Yaşlı nüfus 65 ve üzeri. Dolayısıyla yaş aralığına baktığında bu çalışma çağındaki nüfus ve yetişkin nüfusun yaş aralığı daha büyük olduğu için genelde bu total nüfusta en fazla olan gruba karşılık geliyor. O yüzden bunu da eledim. Ekonomik ve sosyal yönden gelişememiş ülkelerde genellikle çocuk nüfus oranı fazladır. Evet, doğru bir bilgi. Neden? Çünkü bu ülkelerde doğurganlık oranı çok fazla, o yüzden 0-15'te çok fazla kişi var oransal olarak ama üst tarafta ortalama ömür kısa olduğu için çok fazla nüfus birikmiyor ve genç nüfus oranı tabii ki geri kalmış ülkelerde daha fazla oluyor. Bunu da eledim. 0-14 yaş aralığıyla 65 yaş ve üzeri nüfusa bağımlı nüfus denir. Evet, 0-14 veya 0-15 yaş aralığına ne diyoruz? Genç bağımlı diyoruz. Yani çalışmayan nüfus. 65'in üzerine de yaşlı bağımlı diyoruz. Peki bu genç bağımlı ve yaşlı bağımlı ÖSYM'nin kullanabileceği şeyler mi? Ne işime yarayacak? Evet. Şimdi bakalım neymiş bunlar? Arkadaş, ekonomik ve sosyal yönden geri kalmış ülkelerde genç bağımlı nüfus oranı fazladır. Yani çok fazla çocuk vardır. Ekonomik ve sosyal yönden gelişmiş ülkelerde de yaşlı nüfus oranı fazla olduğu için yaşlı bağımlı nüfus oranı daha fazladır. Unutmuyoruz. Peki ÖSYM yaşlı ve gence girmeden bağımlı nüfus oranı daha fazladır dediğinde bu geri kalmış ülkeye mi ait, gelişmiş ülkeye mi ait? Dikkat edin. Geri kalmış ülkelerde bağımlı nüfus oranı daha fazladır. Ne demek bağımlı nüfus? Çalışan her 100 kişinin bakmakla yükümlü olduğu kişi sayısı diyoruz. Dolayısıyla işsizliğin fazla olduğu vesaire anlamına gelebilir. Yani totalde şunu söylüyorum. Bağımlı nüfus fazla, geri kalmış. Genç bağımlı fazla, geri kalmış. Yaşlı bağımlı fazla diyorsa sadece buna gelişmiş ülke diyeceğim, unutmayın. Bunu da eledim. Ne diyor E'de? Nüfus politikaları belirlenirken en çok 15-64 yaş arasındaki yaş grubunun oranı dikkate alınır diyor. Dikkat edin. Nüfus politikaları belirlenirken genç nüfus oranına bakarım, yaşlı nüfus oranına bakarım ve buna göre bir politika belirlerim. Yani daha çok çocuk doğurmam lazım derim ve buna göre bir nüfus politikası belirlerim. Mesela İtalya'dasınız, İngiltere'desiniz. Doğurganlık oranı çok düşük ve çalışacak nüfusa ihtiyacınız var. Nüfusunuz çok fazla yaşlanmış. Yaşlara çok fazla harcama yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu kararları verirken nüfus artışını artırayım mı azaltayım mı? Yaşlı nüfusa ve genç nüfusa bakarsınız. Ortanca nüfusa bakarak politika belirlenmez. Zaten çalışma çağında olan nüfus her zaman daha fazla oluyor. Bu bir nüfus politikası için kriter, gösterge değildir. O yüzden sorumun doğru cevabı E seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.